Merhaba dostlar, bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Fortnite'ın yeni bölümünde karşınızdayım. Yanımda efsane ekip var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir önceki bölümde gerçekten inanılmaz bir aksiyon dolu anlar yaşadık. En son Fortnite güncel, en son Fortnite'de büyük bir güncelleme geldi. Metallica güncellemesi geldi. Bugün hep birlikte ona göz atacağız. Eğer daha fazla Fortnite videolarının gelmesi istiyorsanız önceki Fortnite videosu izlemesini sağ izleyin arkadaşlar. Bu arada main kanalına ve Uras'ın kanalına abone, ol, abone, ol, abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bu dörtlü, bu dörtlü işe değil like bekliyorum arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Enes Baba'yı kırmayın.
Allah tuşu kırın.
Ondan Enes Baba'yı kırarsanız bakın sizi kırar ha. Akıllı olun Allah.
Enes Enes babayı kırarsanız sizi pompalar.
<laughs>
E, Mu- Muhammed Muhammed mesajı verdi arkadaşlar size.
Vallahi doğru söylediniz ha.
Siz anladınız yani. O yüzden abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Ab- Bazılarınız abone oluyor, bildirimleri açmıyor yani. <laughs>
Vallahi öyle bedavadan izlemek yok.
E, ha, yani öyle.
Evet. Hadi bakalım başlayalım.
E, arkadaşlar sıfır inşa oynuyoruz.
Evet ya, sıfır inşa güzel. Ya anasını yapılı giriyoruz. Geçen arkadaşlar yapılı girdik.
Hı,
Adamın biri işte cami dikiyor oraya ya.
<laughs>
Yani öyle öyle oynuyorlar ki yani, hani ben soğudum şeyden, inşaatından soğudum. Adam çok fena oynuyor ya. Fortnite'ın olayı aslında yapılı da işte ben sevmiyorum fazla.
Kanka zor yapılıyor ya. Ben yapamıyorum.
Ya kanka benim arkadaşım çok iyi yapıyordu şeyde PlayStation koluyla öğrettiydi de ya biliyor musun çok üşendiriyor ya.
Kanka çok sinir bozucu ama ya.
Çok tuşa basıyorsun.
Karşıdakiler yapınca.
Evet. Ya karşıda bir rakip çok iyi yaptı mı sen yapamıyorsan ya kesinlikle öldün yani, oynama.
Aynen.
Ondan sıfır inşa modu gelmesi çok iyi oldu. Eskiden bu mod yoktu.
Bence en iyisi bu mod ya.
Beyler ne yapıyoruz?
Bence de. Evet. Ee, Mutlu Meydan'a gidelim beyler. Eskiden Mutlu Mahalle'ydi orası.
tamam.
Eskiler bilir. Ee, bir oraya gidelim.
Evet.
Enes bilir.
Mutsuz mu artık?
Enes Baba.
Evet.
Allah eski şey yerinden es- eser yok ya. Değil mi Enes?
E, eskiden eser yok. Hatta Melih kanka seninle beraber bir, bir, bir versus bir atıyorduk.
E, aynen öyle ya. O video çok eski videolarımız ya. Senin kanalında duruyor mu hala bilmiyorum ama.
Evet. Hala, hala duyuyor kanka, ben hiç silmedim.
Kanka siz
Duruyor mu? <laughs>
Hala duyuyor.
atladınız mı?
Güzel.
Atladın mı?
Ee, atladık kanka biz.
Ha. Kimseyi göremeyince yanımda.
Yalnız bu ekibe özel güzel bir like bekliyoruz.
Çok kişi atlıyor bu arada.
Enes bu bu videoya kaç like gelsin Enes?
Kanka siz çok geç geldiniz lan. Bir sürü kişi geldi.
Bayağı kişi var.
Oğlum siz niye bu kadar geç geldiniz? Neyse Enes Baba var. Pompamas, pompalasyon yapar. Pompalasyon.
Enes.
Enes gitti.
Adam öldürüyorum. Öldürdüm. <laughs>
Enes öldü lan.
Aa Enes'i pompaladılar.
Tezgah lan bu. Tezgah.
Arkadaşlar geldim mi? Öldüm mü?
Enes. Enes. <laughs>
Çok çabuk ölmüşüm ben.
Kurtaracağız. Kurtarıyoruz, kurtarıyoruz.
Pompayı Enes yedi.
Kar, kar, Enes.
Beyler ne oldu?
Enes yettim. Kanka sen A F K kaldın.
Dedim ben.
Bir içeri gittin herhalde.
Evet evet.
Nerede lan?
Arkadaşlar içeri gittim geldim. Oraya zaten keseceğim zaten o videoyu. Orası keseceğim.
Ben kesme ya.
Lan nerede? Ne oluyor? Uras.
Enes geliyorum. Biraz bana
Nerede?
Beyler ben nasıl öldüm?
doğru gelirsen güzel olacak.
Kanka valla biz de uğraşalım.
Adam öldürdü kanka seni. Arkadan pompaladı.
Ya.
Terbiyesiz biri geldi.
Ulan ya. Yetişemedim size de.
Uras o nerede ya? Yumruk attım bir sürü kayboldu.
Biriniz beni kurtarsın.
Enes geliyorum, dayan.
Valla hacı göremedim.
Adam kayboldu lan.
Ha burada. Terbiyesiz herif ya.
Bu farklı biri.
Oğlum benim PlayStation beş öyle bir ısı, öyle bir ısındı ki.
Melih kurtar beni ya.
Kanka PlayStation üçte ısınmasın ya bize artık.
Kaçıyor bu.
Koskoca PlayStation.
Burada.
Hah tamam sonunda.
Harbiden he.
Aga yardım, ölüyorum.
Bu sıcaklardan ısınıyor biliyor musun?
Ö- öleceğim.
Nerede? Nerede adam nerede?
İçeride.
Aa ben öldüm.
Yarım kalbim var.
Ben kalpten gittim beyler.
Ya gene öldük ya.
<laughs> Ne? Enes?
Gene düştüm ya.
Aga dur. Alacağım seni Muhammed. Aşağı gel. Şuraya gelsene aga.
Oğlum bunu nasıl nasıl bir video oldu Enes?
Vallahi çok hızlı başlamadık mı?
Kaldırın abi. O şerefsizi öldürelim. Beyler çok aksiyonlu başladık ya.
Valla biz şey yapacağız şimdi. Geliyoruz Muhammed'le. Aga al şunu.
Russ senin de şey alman iyi oldu ya. Rocket Pass falan oldu ya.
Ne? Allah iyi oldu ya. Adam burada aga, dikkatli olalım.
İndireceğiz şimdi. Basalım mı?
Operasyon şart.
Aşağıda mı?
Enes arabaya bin.
Nerede bu?
Benim. Yalnız yarım kalbim var.
Evdeydi en son.
Beyler gelin gelin buradan ayrılalım ya.
Hiç şey yapmayalım. bu- Bulaşmayalım. Adam var.
Muhammed gelsene.
Öleceğim Muhammed.
Arabaya bin Uras.
Aa düştüm ben.
Uras öldü. Uras.
Aga gelin şurada adam var alın. Canı çok az.
Kanka silahımız
İşaretlesene.
Uras da öldü.
yok bizim, nasıl yapacağız?
Aga burada Mami.
Geldim. Nerede?
Silah aldım geliyorum.
Şunun arkasında bak. Arkasında, şunun arkasında. Çıktı.
Bir dakika. Ha silah buldum.
Aa öldürdüm be.
Canı az. Süper. Arka. Ha, tamam.
Kanka kafa attım.
Bana çok acil bir şekilde şey lazım ya.
Kafadan tek yedi.
Medkit.
Uras bir vurmuşum var ya adamın kafadan.
Vallahi.
Tek yedi.
Uras'ı yol, içeri yolladım. Uras ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Adamı kaldırıyorum, adam koşuyor.
Hakikaten ya.
Abi darıldım artık ya.
Darıldım darıldım ben sana yandım.
<laughs> Allah'ım ya hepim ya. Başladık gene o şarkıya ya.
Enes bindin mi?
Duvarça.
He?
Arabaya binin gidelim hadi.
Beyler gelin,
Dur bana.
Aa şu, şu gazozu basalım gelin.
içkimiz var. İçkiyi aç. İçki var beyler.
Allah.
Beyler bana acilen kit, medkit lazım.
Oo.
Ben fullendim.
Oo.
Ura, Uras attırıyor.
Bana gerek yok.
Bana medkit lazım ya. Kalkan iksiri değil.
Uras, Uras yavaş attır kanka.
Beyler oha büyük araç. Bu büyük araç burada. on kişilik araç burada.
Hani?
İşaretledim.
Nerede lan? O nedir lan?
Öldürelim mi?
Gel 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 gel. Gidelim gidelim alalım hatta.
O uçtum az önce.
Gelin gelin.
Aha.
Ana! <laughs> Büyük
Aa
Sık
kamyon büyük,
öldüm.
sık sık.
büyük kamyon geldi.
Beyler öldüm ya.
Tepedekine sıkın.
Yapmayın.
Şoför öldü. Lan. Kim sıkıyor oğlum?
Birini daha öldüreceğim. Ah düştüm.
Ah! Bir kilo aldım.
Yukarıda adam var. Yukarıda adam var Enes. Çatıda. Muhammed. Çatıda aga.
Nerede?
Ana satayım. Ya öldük ya.
Üst çatıda. Üste üstte. Bu evin üstünde. Senin olduğun evin üstünde.
Oğlum ben ölüyorum ya.
Dikkat et.
Yine öldük ya. Of ya. Bu mutlu
Bu nasıl bölüm oldu?
Enes gel.
Geliyorum.
Bu nasıl bölüm oldu ya?
mutlu meydan da olmadı ya.
İlk bölümün şeyi olmaz ya.
Muhammed hayatta.
Evin üstündeyim, adamla çatışıyorum.
Yani. Hadi aga.
Bayıldı biri. Başka var mı?
Süper. Aşağıda biri var. Aşağıda biri var bak. Melih'in kartın orada.
Öldürdüm bunu. Diğeri nerede ya?
Aga altında hemen. Altta altta bak bana doğru geliyor.
Gördüm.
İndir aga hadi.
O da gitti.
Süper be. Süper be. Hadi hadi geri dönüş atacağız.
Bir şey değil mi?
Enes gel baba.
Kartımı alırsanız, Enes'le kaldırırsan e, burada, buradan dönerse güzel olur.
Vallahi canlandırma arabası burada çok epik bir video olacak.
Buradan dönerse güzel olur.
Oğlum hepsini indirdim lan.
Aga öleceğim.
Oğlum.
Öleceğim.
Mu- Muhammed
Uras kurtuldum.
Süper.
pompalamasyon modunu açtı.
Hadi beyler kaz
Kanka altı kişi vurdum.
Aldım.
Tek başıma.
kazanalım.
Aldım ben. Bir dakika şimdi.
Adamsın adam.
Ha tamam.
Oğlum ne indirdik be. Çok iyiyiz.
Kartı aldım ben bu arada.
Aldın aldın.
Mi ha minibüsüyle.
Hadi beyler. Aa adam var. Muhammed hiç. Aga ileride adamlar var.
Dur minibüsüyle
Kanka
Hadi hadi.
gidelim.
gitmeyin gitmeyin. Canımız az.
Yaparsınız beyler.
Canım yok.
Ben biraz
Oo, Enes Baba beni kaldırıyor.
Neyse asıl Allah.
Adamlara gitmeyin. Canımız yok.
<laughs> Enes dikkat et.
Zar zor aldık zaten.
Dur nerede adam?
Enes dikkat et.
Ha adam şurada.
öldürdüm.
Ka vur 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 Enes.
Enes baba hadi pompalamasyon modunu aç.
Ha aldım.
Val Oğlum pompaladı lan.
Ben de birini aldım bu arada beyler.
Vallahi gerçekten pompaladım.
Oğlum Enes'in kilini kim çaldı lan? <laughs>
Lan burada boss var boss.
Adam yoksa ben şu asıp
Enes dikkat et.
kaçıyorum ben.
Benim kartım kimde beyler?
Ben de.
Kanka onu kaldırman lazım.
Ama nasıl kalacağım ki, adamlar var.
Sen kaldır şey. Uras Muhammed oyalıyor onları.
Ha tamam, şurada kaldım, düş.
Beyler şu minibüs patladı mı? Patlamadıysa binelim.
Melih kankam seni kurtaracağım.
Şu boss'u öldürelim Uras. Bundan ne çıkacak acaba?
Aga
Adamsın Enes
Lan bana geliyor.
yardım lazım.
hadi.
Aha öldü.
Oo. Aga bir şeyler salsana ya.
O pompalı. Altın pompalı.
Bastım.
Adam var adam arkamızda adam var.
Nerede?
Eyvallah Enes. Beyler geldim.
Arkamızda.
Melih git.
Aa gördüm.
Şu an Melih bas. Çabuk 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 çabuk.
Burada aga yardım et öleceğim.
Çabuk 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 çabuk.
Öleceğim aga.
Beyler bana yardım edin. Şu arabayı kaldırın.
Aa ki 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 ki. Aa ki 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 ki.
Uras.
Adam var.
Uras.
Biri gitti Uras.
Lan aga bir dakika adam alıyorum.
Tamam süper.
Yanına geldim Muhammed.
Abi.
Hı, tamam.
Kaçıyor.
Dur yakal yakalarız onu dur.
Nasıl iş ya? Arabayı bur arabayı nasıl soktunuz buraya ya?
Bu da gitti.
Hadi.
Kaçıyor.
Ah adam orada.
Öleceğim.
İşte budur.
Hepsi öldü be.
İki kilim var.
Hepsi öldü be.
Dur, burası kurtarmam lazım.
Hepsini indirdik be.
Fena fena oynuyoruz bu arada beyler.
on bir kill oldu oğlum. Uras ben neler yaptım lan.
Aga üç kill benden.
Helal olsun beyler.
Ha, burası kurtardım.
Beyler gelin.
Şu minibüs minibüsü çaldırmayalım.
Beyler gelin gelin.
Beyler iksir var mı?
Hacı şey basıyorum gelin kalkan.
Heh gel. Bana kalkan lazım.
Gel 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 gel.
Aha uçtum.
Oo.
Oo.
Lan bana gelmemiş.
Şirin baba.
Lan bana gelmiyor dur.
Nasıl lan?
Bana da gelmedi.
Vallahi gelmedi bana ya. Allah belanı ya.
Hayda.
Bana otuz beş geldi ya.
Bir meleğe geldi en çok.
altmış beş geldi.
Beyler burada loot var.
İksir lazım kanka ya.
Hurdalık mı?
Aha!
Ne oldu?
No, ne oldu?
Abi arabayı aldım. Minibüsü aldım beyler. Şu bana...
Arabayı zaten aldık oğlum.
Ne oldu la?
Beyler hadi.
İndirdik hepsini.
Of. Gel gel gel.
Medkit'i olan var mı?
Oğlum iksir lazım ya.
Bende var.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan biri mi sıkıyor?
Ben pompalıyorum ya.
Mu- Muhammed bin aga.
Dur.
Gidelim. Arka arka pompalamaya sen de geç.
Aa bakın.
Aa! Enes ne yapıyorsun?
Enes batarya çalıyor lan.
Döngüye bastım.
Enes ne
Enes.
Batarya.
<laughs>
Beyler bölüm güncelleme gelmiş. Batarya.
Enes ne yapıyor? <laughs>
Enes metalik oldu ya.
Ahmet'e oldum.
Enes.
Başlık Enes metalik oldu.
Onu yaparken darıldı, darıldım söyle.
<laughs> Yok yok dağıldım sevmem ya. O, öyle, öyle bir şarkı değil. O tonda bir şarkı değil yani.
Hadi beyler gidelim.
Batarya'da.
Hacı bu arabanın
Melih cam
Hadi.
canını yenileyebiliyor mu Melih?
basma yeri bul.
Evet evet.
Ya terbiyesiz biri var arkada.
Oğlum bu niye ölmüyor?
Ölmüyor lan.
Öldü.
Bir şey diyeceğim. Canımızı şurada yenileyebiliriz. Gidi, gidi, gidiyorum.
Yolu açıyorum ya.
Ne çabuk söndü bitti.
İksir yok mu oğlum ya?
Beyler can lazım bana, medkit ya.
Oğlum.
Uras kanka bende var demiştim sana.
Böyle mi olacaktı?
Kanka bir ara ver onu bana da. Sana zahmet.
Tamam.
On birinde sembol var ha. Uras sende mi?
Ben de ben de. <laughs>
O sembolle ne yapıyorduk ya?
Woohoo!
Bir şey yapılıyordu da. Of.
Parçalayın.
Allah.
Adam.
Nerede?
Botmuş.
Öldü mü?
Beyler aracın sekiz yüz canı kaldı. Dikkat.
sekiz yüz bir hatta.
Adamlar var ha. Bir yerden sıkıyorlar.
Woohoo!
Kanka ben bulaşmayalım.
Aa, adam var. Sık sık Muhammed.
Bulaşmayalım.
Tamam. Uzaktan
Kanka ara,
Adamlar
sıkalım biz. Oğlum
araba gidecek.
adamlar adamlar nitro noktasında bizi ma ma mahvediyorlar ya.
beş on kişi var la orada. Geldik mekana.
Yenileme şeyi nerede? Acil gösterin.
Şurada galiba. Yo şurada.
Şurada şurada işaretledim.
Aynen şurada.
Kırmızı.
Bak vuruyorum.
Ya Allah bismillah.
Lan patlattı.
Kanka vurdum gitti.
Allah Allah.
Gidi
Oğlum gidiyor muydu lan o?
Kanka bekle geri gidelim.
<laughs> Gidiyor.
Bilmiyordum vallahi, kusura bakmayın.
Oğlum ara, aracı patlatırlarsa aracı patlatırlarsa gitti valla.
Neyse geliyor.
sekiz yüz
Ulan Uras.
Tekrardan sen.
Niye vuruyor?
sekiz yüz can çok az ya.
Oğlum ne bileyim bakayım ve bak harbi gidiyormuş lan.
Oğlum şu an adam gelmemesi de ayrı bir olay. Hadi lan.
Nerede adam?
Of. iki bin sekiz yüz can
Hadi basalım basalım.
Arabaları patlatalım mı
mı?
Adamları basalım.
Muhammed?
Bas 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 bas.
Aha Allah.
Oo adam, bir sürü adam var burada.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Sıkın sıkın. Bir sürü adam var. Sık.
Bir sürü adam var.
Oh!
Kaç kişi var oğlum? Oha.
Eziyorum.
Oğlum keşke taramalı olsaydı ya.
Kaç kişi var oğlum?
O, o ordu kaynıyor burada, ordu.
Aa biri bayıldı.
Düştü.
Abi burada ordu kaynıyor ya.
Lan biri arkadaymış.
Biri şurada bir yerde eve girdi ha.
Lan biri arkada.
<laughs> Abi burada ordu kaynıyor lan. <laughs>
Ha arkada arkada.
Lan arkada Melih.
Arkada mı?
Arkamızda.
Gördüm gördüm şurada bak. Bak
Şurada.
Bir saniye.
sıkıyorum.
Şuna gitsene be. Aa canımız arttı lan. Oğlum bu niye ölmüyor ya?
Lan araba araba patlayacak.
Arkada gene.
Bu ne ya? Adam ölmüyor.
Canı yenileyelim Melih yine.
Öldü. Öldü öldü. Bayıldı.
Oğlum kaç kişi öldürdü?
Tamam yenileyelim.
<laughs>
Ben de değiş değiş silahlar.
on Oğlum o kadar adam aldık hala toplamda on üç kilimiz mi var?
Nasıl la? Oğlum o zaman onlar kaçtı Melih.
Oha anasını. Bay
Bayılıp kaçtılar.
Bayılıp vallahi kaçtılar. Bunlar daha ölmemiştir ya.
Vallahi kaçtılar ya.
Aa yukarıda.
Arabaya ne oluyor oğlum?
Araba sallanıyor.
Araba dedi de oynuyor.
Oğlum araba felç geçiriyor.
<laughs> Fel geçiyor anasını satayım.
Yukarıda yukarıda.
What the fuck geçiriyor.
<laughs> Ya beni kanka küfür ettin.
<laughs>
<laughs>
Adam küfür ediyor farkında değil ya.
Sıkıntı yok Enes baba. Biz pompalamasyon, abonemisyon modunu açtığımıza göre Enes win gelecek bu videoda.
<laughs> İnşallah.
Kesinlikle.
Kaç kişi kaldı?
Şuna baksana kanka, şu minibüs, minibüsü de almışız.
Kaç kişi kaldı şu an?
Ee, kanka otuz yediden dördü çıkar işte.
Melih o kadar şanslıyız ki minibüs yanımıza geldi.
otuz üç. otuz üç değil mi?
Değil mi? E, aynen öyle otuz üç Enes. Aa adam.
Aa adam.
Aa, adam var. İlk adamı ben gördüm ama.
Nerede lan?
Oha adamın içinden geçti.
<laughs> Enes niye iniyorsun?
Enes niye indi?
Ad adamı indirmek için oğlum.
Ya adam sağda sağda burada.
Of.
Bu adama sıkmaya çalıştım.
Operasyona gitti Enes. Rıza Baba.
Bas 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 bas.
Aa ya beni uçurdunuz be.
Hadi.
Rıza Baba önden gitti Melih.
Oğlum Enes dikkat et ölme de.
Yok ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Hadi Rıza Baba.
Aha girdik adamın içine.
Ölmeyeceğim abi.
Adam nerede?
Oğlum adamı ezdim la.
Adamı ezdin gitti Melih kanka.
Aa karşıda.
Karşıda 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 burada.
Karşıda.
Hayır nerede? Hayır nerede?
İnip basacağım ya.
Bak burada terbiyesiz ya.
<laughs>
Ay ağacın orada.
Ha geldim kam kamyona geldim beyler.
Kanka arabanın canı çok az kaldı ha. Canı yok canı yok. Canı yok.
Arkada.
Gidiyorum gidiyorum.
Lan niye gidiyorsun, öldürüyorduk.
Neyse.
bin yüz canı var kanka. Risk alalım mı?
Arkada dur alırız onu. Beyler çok kötü.
Oha bize çok sıkıyor lan. Öküz gibi sıktı.
Çok sıkıyor. Terbiyesiz.
Kanka sekiz yüz canı kaldı. Beyler.
Öküz gibi sıktı lan.
Heh aldım.
Bayıldı bayıldı. Bir kişi
Bayıldım dur
Helal.
Öldürün öldürün artık tamam.
öldürelim. Bekle.
Salın salın.
Hacı o kalkar bak onu öldürelim.
Kanka acil arabanın canını yenilemem lazım.
Nereden yeniliyoruz?
Kanka
Alan da geliyor var ya.
adamı öldürdüm ben.
Kanka sekiz yüz canla biz bu arabayla arabayı tutunamayız bakın. Söyleyeyim.
Bak bu araba harbi önemli. Hızlıca alan gelmeden.
Beyler aşağıda çatışma var. Beni unuttunuz lan.
Büyük çatışma var hatta da arabayı yenileyek ya.
Muhammed seri.
Uras kit de var.
Aga fullenmiş benim.
Alacak.
Herkesin
Kanka seri
Ha tamam.
fullenmiş bir anda.
seri seri gelmeniz lazım.
Geldim geldim Melih beni al.
Kanka nitro noktası alanı geçti.
Çabuk çabuk. Uç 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 uç.
Eyvah.
Nereye nasıl yenileceğim?
Yerden buluruz Melih. Yerde falan buluruz belki.
Kanka o çok şansımıza gelmesi lazım ya.
Beyler size güzel bir silah var mı?
Kanka valla. Silah gerek yok Enes. Artık burada olduğumuz için.
Adam.
Hı hı. Hayır bende güzel silah yok da o yüzden soruyorum.
Lan araba geliyor, arabaya sık. Uras.
Patlıyor lan.
Araba patlayacak, araba patlayacak, araba
Patlayacak
Bir mermiye
patlayacak.
eyvah.
patlar da.
Eyvah eyvah. Hayır ya abi hiç. Aa şurada.
Aa var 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 burada var.
Melih Melih. Melih var var.
Oğlum alanın dışına gidiyorsunuz ya.
Allah.
Yes! Come on!
Abi win geliyor.
<laughs>
Come on. Win geliyor.
Şimdi gelin, şimdi
Come on.
Win geliyor.
gelin lan.
Şimdi gelin lan.
Hadi nerede lan o? Nerede lan o?
Hüseyin mi lan o?
Hüseyin Hüseyin Bond.
Hüseyin mi lan? Vallahi Hüseyin.
Lan!
Aha.
Allah!
Oo! Portaldan portala çıktık. Ne portalı?
Lan!
Oyun portalı.
Oğlum. Bekleyin. <laughs>
Selim dede. Aha aşağıda.
<laughs> Evet. <laughs>
Beyler arabayı sıkmayın.
Oyun portalı selamlar.
Aa burada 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 buldum.
Araba saklanıyor lan. Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz tavuk.
Ya Allah'ım ya.
Nereye gitti oğlum?
Popeyes.
Oğlum be, oğlum benim lafımı çal, lafımı aldınız ya.
Patladı.
Gene benim laflarımı alıyorsunuz ha.
Nereye gitsene adamın yanına. Niye burada bekliyor?
Nerede? Kanka süremiyorum. Araba öyle bir... Nasıl bir araba bil...
Açayım, önünü açıyorum.
Şu önümüzü açalım da.
Aa!
Mey kanka sen çok takılıyorsun ya.
Sıkıştı ya.
Açtım açtım.
Kanka adam kaçtı gitti köprüden ya.
Kanka arkamızda adam var.
Mey kanka sen bu arabayla çok takılıyorsun ya.
Çok büyük kanka ya.
<laughs>
Kullanması zor Enes.
Evet.
Harbiden zor ama ya kullanması. Nereye gitti oğlum bunlar ya?
Şu arabalar kadar kolay olmaz.
Vallahi ya.
Oğlum aşağıda çatışma var.
Evet.
Beyler arabanın canını korumamız lazım. Çok bence çatışmalara gitmeyelim.
iki bin beş yüz can.
Benim fikrimce.
Evet. on beş kill.
Böyle
Bunu nasıl can, bunu nasıl canlandırıyoruz?
Lan burada adam var. Arkada.
Nerede?
Adam var mı bu arada beyler?
Bayılttım iki kişi.
Aha! Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? He?
He?
Bir kişi daha var. Burada.
O Enes Baba şekil yapmayın vallahi var ya, biz size bir şekil eder.
<laughs> Oha öküz gibi sıktı. Öküz gibi sıktı abi.
Adam uçuyor.
fırladı mı?
Adam.
Oha öküz gibi. <laughs>
<laughs> Uzaya gitti oğlum adam.
Şş, beyler on yedi kill mi?
Ronaldo Abdülkerim'i çalıma attığı gibi adam uçtu vallahi.
Ee,
Değil mi?
Beyler size kaç ki var?
Pazara gitti. Pazara gitti vallahi.
Beyler araba var.
Aha.
Basın basın basın.
Allah.
Beyler size kaç ki var?
Kaçıyor.
Beyler
Patlatın
Ben de iki.
benim dört.
arabayı patlatın.
Bende de iki.
dört de bende var.
Lan nereye gitti? Arkamızda.
Oğlum on sekiz
A
Adam
kilo almışız lan.
sek...
Tarihi video geliyor.
Vallahi gerçekten.
Oo, arabanın canı gidiyor.
Ha adam var.
Asım!
Eyvah kaç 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 çok kişi var. Can var mı içeride? Yok eyvah.
Maalesef, maalesef.
Eyvah eyvah. Kanka çok geride duralım.
Ağın içinden dolaşın da.
Arabaya sıkıyorlar bilerek.
Evet evet.
Biz onlara sıkalım.
Patlıyoruz beyler. Güzel bir yere geçelim abi.
Eyvah. Can yok mu ya?
Yedi kişi mi kaldı?
Aha adam var. Hadi lan.
Aha! Bina, binamaya çok yakınız.
Araba sıfır can. İnin inin.
Allah çıkın.
Ay aşağı düştüm. Abi aşağı düştüm.
Çık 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 çık.
Oha.
Aşağı gelin aşağı gelin.
Aşağı gelin gelin.
Beyler saklanın.
yirmi bir kill mi?
Alana
Saklanın
Tarihi bir video oluyor
alana.
saklanın.
arkadaşlar.
Alana.
Kazanacağız kazanacağız saklanın.
Kazanacağız. Vallahi iyi dayanmamız lazım arkadaşlar.
dört, bir takım kaldı. Bir takım kaldı.
Oğlum bir takım kaldı.
Bir takım kaldı. Allah aşkına iyi. Hadi, hadi, hadi.
Beyler yan yana duralım. Arabaya binin.
Araba buldum hadi hadi.
Al bizi, al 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 al.
Allah hadi geliyor beyler.
Bin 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 bin. Kim eksik lan? Biri eksik.
Hacı görürseniz söyleyin adamları.
Ha binmiş herkes.
Haydi kanka alana sür.
Hadi be alacağız.
Hadi alacağız abi.
Adam sık.
Aha sık. Sıkın şu adamları, sık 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 sık.
Ne yapacağız daha?
Arabanın canı çok az. Arabanın canı çok az.
Canı var var var.
Dikenli tampon al kanka, dikenli tampon al.
Arabaya sıktım.
Sıkıyorlar.
Arabaya, gene arabaya sıktım.
Sıkın sıkın.
Kanka indireceğim bunu.
Vurdum. Bu arabaya gene vuruyorum.
Öldü.
Ne oluyor oğlum?
Ofu!
Oo.
Süper abi.
Ben nasıl alacağız oğlum bunları ya?
Hadi. Hadi beyler hadi şuna al aga
Bomba
Oğlum arabaları çok
şuna ba
atıyorlar.
iyi ya.
Manyak gibi geliyorlar abi.
bas aga ona. Heh.
Woohoo!
Ha ha.
Süper süper süper.
Kanka, arabadan inmiyoruz.
Kanka köşede falan şey yok.
Alanın etrafında.
Alanı bekleyelim Muhammed. En son sıkışana kadar çıkmayalım.
Alanın etrafında hadi. Hadi hadi hadi. Şur, şuradalar bak. Şuradalar.
Aa indi biri.
Bir indi indi. Siz öldürün onu.
İkisi de indi aga. Bak birini görüyorum.
Beyler sıkın patlasın. Patlasın ya. Ben bayağı sıktım arabasını oğlum.
Kanka ben buradan görüş alanım çok iyi değil ya.
Ben vurmaya çalış. Aa ikisi de indi.
Nerede oğlum bunlar?
Basıyorum. Vur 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 inmiş.
Oğlum görmüyorsunuz mu?
Aha.
Lan ineni indirin.
Lan vurun lan.
Oo hadi hadi elli yedi elli yedi Uras.
Lan ne oluyor? <laughs>
Vurdum. Oğlum ne yapıyorlar?
Oğlum onlar başka takım.
Aa.
Uras başka takım, ikiye ikiler.
Öldüreceğim dur dur.
Sakin. Neredeler? Arkamızda. Arkamızda arkamızda.
Arkadalar. Yavaş aga yavaş çok acele etme.
Mermi atabilecek biri var mı?
Sık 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 arkada Enes.
Nerede adamlar?
Arkamızdalar beyler canı çok az.
Sık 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 patlayacak. Kaçıyor. Sık.
Ay.
Abi silah. Adam yanımızda la.
Oğlum hayvan gibi vurdum ya.
Oğlum biz patlayacağız.
Ölmüyor kanka, ölmüyor ya.
Önümüzde.
Adam arkada, adam altmış beş yedi. Oğlum araba patlayacak Muhammed.
Muhammed arabanın canı. Evet eyvah.
<laughs>
Oğlum bunlara niye bir şey olmuyor ya? Bizim arabanın canı gidiyor.
Geliyorlar geliyorlar. Oğlum ikili geliyorlar ya.
Ka sür sür.
Mad Max olmadım böyle ya.
Aa bir yerde bir yerde bir yerde bir yerde bir yerde.
Yerde. Aa çıktılar. Savaş filmi gibi. <laughs>
<laughs> Harbiden ya.
E,
Aa bayıldı biri.
Öldü.
Biri bayıldı.
Öldü.
hadi.
Oh.
Eyvah.
Ya oha.
Eyvah.
Eve girin, eve girin.
Beyler sıkın. Beyler beraber olalım alırız. Adam patlayacak araba patlayacak.
Hadi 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 hadi.
Çıktı.
Arabaya
Patladı.
Biri daha gitti.
aa sıkın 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 kanka sıkın.
Lan hayır. Ya hayır ya.
Biri daha bayıldı.
Öldüm ya. Ben öldüm.
Kaç kişi kaldı? La burada.
Alan geliyor.
Win aldık!
Ve işte
Win
Win
budur.
aldık! Win
be.
İşte budur.
aldık!
İşte budur be.
Son adamı headshot! Son adamı headshot!
İşte budur abi.
Ha.
Alacağız demiştik.
Vallahi işte budur arkadaşlar.
Yes.
Uzun bir aradan sonra bin, bin aldık ya.
Come on, come on, come on.
İşte budur arkadaşlar.
Çok iyi be.
Bu bin için deli bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Bu Amerika'na e, e, hakikaten ilk defa.
İlk defa win aldık değil mi bu dörtlüğüne? Bu kanalda ilk defa.
Evet.
Evet evet ilk defa arkadaşlar. E, Dave Like bekliyorum size arkadaşlar. Benim kanalıma kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Fortnite videonun gelmesi, size Fortnite videosu izlemesi sağ olun. Kanalıma unutmayın. Bir sonraki Fortnite videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.